Bir dakika.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar abimle bugün bir vs atacağız. Gördüğünüz gibi Crazy Drnyr 06 Froze, yani benim ekibim Frozen ekibi Froze 06 oldu.
Ben veremiyorum.
Abim Frozen ekibinin yeni üyesi. Hadi bakalım VS'ye geçelim. Arkadaşlar VS'miz başlasın. Bu arada ben sniper'ım abi, sen ne seçtin?
EMP almışım ben.
Tamam, sıkıntı yok. Seni öldürürüz hemen.
Ben zaten daha arkadaşlar onu yeni yükledim uzun zaman sonra. Oha! Nasıl oldu lan o?
Tamam.
Basitti bizim için ama çok MS var.
Abi sen seçti mi?
Ne?
Sniper misin?
Ben de bilmiyorum seni.
No, nasıl MS çok var, çok MS var.
Ben de MS yok.
Bende çok var.
Kadın değil mi? M24.
Ben karşılaştım.
M24 almış. Aha.
Oy, hack attı bana hack attı. Göster kafacığını. Göster ki yok olsun. Evet. Ben başlayayım o zaman.
Bak orada şu an.
Ne?
Orada sağ solda. Senin sağ.
Ya Hakan niye söylüyorsun ya? Söyleme oğlum adama. Aman da
MS var, MS var.
Abi 3 yerde boşaltın yani bir zahmet.
Ama sen kafanı hiç göstermen. Yedin mi?
Dedim ya.
Yedi de bir canı var.
Nasıl?
Böyle yani. Hadi AVM gelsin.
Abi yok ki.
Gelir belki.
Nasıl lan?
Arkadaşlar bu arada bana sıktığı gelmedi bile yani.
Nasıl imkansız acı? Allah razı olsun da benimki.
Işınlanıyor. Uy, uy, güzeldi güzeldi.
Oha oğlum ben. Bir dakika ben görmedim ki bir şey.
<laughs> Ben de göremedim. Çok hızlı gerçekleşti çünkü.
Neredesin lan?
Arkandayım.
Ya nereden görüyor ya?
Bunun dibindeydi abi.
Görmüyor musun? <laughs> Ya Hasan'ı yenmek bile daha kolay ya.
Merak etme.
Ama uy, güzel öldü, güzel öldü.
AK'yi aldım peşine.
HS HS attı.
Ya çok sekiyor ya.
Biraz sekme değil, skop açacaksın.
Ya çok sekiyor oğlum, skor açtım zaten.
İnşallah solumdan gelmiyorsundur. Demeye kalmadan hain bir pusu.
Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bir canı var abi, canı var, arkaya bak abi. Abi.
Ya son anda öldürdüm, son anda. Ya niye yalan söylüyorsun? Oy, çok kaslı.
Hasan ne gitti lan?
Arkadaşlar yeneceğim abi. Her türlü yeneceğim de hem pusuyor hem kaçıyor. Nasıl bir oyuncusun abi? Ya gözükmüyor bu 8x'ten de ha.
Nasıl?
Uy.
Duvar arkası vurdu.
Hadi son anda son. No X scope yapacağım ben de artık ya.
Duvar arkası mı?
8x. Uy. Ne? Mermi nasıl bitmedi?
Bitmedi. Çok fazla var yani.
Gidiyorsun. Kaslı.
Nasıl? İmkansız.
Çok kaslı, çok kaslı, çok kaslı.
İmkanı yok hadi, imkanı yok.
Arkadaşlar deneyeceğim.
Ya AVM aldın eve değil mi?
Hayır, AVM'm yok. Ya kasıyor ki ben. Ya niye kasıyor bu ya? Bu ne arkadaşlar? Yavaş yürüme bug'ına girdi şimdi de benim karakter. Ya ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
Ne vurdun?
Vurdum ama şey yapmadım. Yani oha lan! Ya ben neredesin sen ya?
Oo.
Ya pusuyormuşsun ya.
Göster kafanı diyorum, göstermiyorsun.
Lan oğlum benim üstüne geliyordum senin.
Gelme.
Neredesin la?
Buradayım. Sen yoksun diyeceğim ama <laughs> vurmadım da neyse. Hadi.
Ya nereye gidiyor ya?
Uy vurdum.
Bir dakika, çok yanlış yerlere gidiyor bu.
<laughs> Çok yanlış.
31 mermim var lan. Ya oğlum mermi dolduruyor.
Oo güzel. Tamam abi. Ama benim de kasıyor. Arkadaşlar M249 buldum. Aldım. Gel bakayım abi şimdi AR.
Vurdum.
<laughs> Nasıl vurdun abi? Ateş bile gelmedi.
Vurdum ki. Ben vurdum ama.
Bakalım 60 mermiyle kaç kere öldüreceğiz. Ay, çok kaçıyor ya abim.
Vurdum.
Canım bir.
Ya vurdum vurdum hadi cidden vurdum, cidden vurdum.
Canım bir. İki kere öldürdü.
Ya cidden vuruyoruz ölmüyor ya.
Neredesin sen?
Ya ben nasıl bir kolsun ya.
Uy uy.
Ya ben olduğum yerde duruyorum oğlum, bir zahmet.
Uy. Abi ne diyorsun?
Olduğum yerde duruyorum oğlum.
Neredesin sen? Ha. Oh.
Ya.
Yapacağım o vuruşu. Ya ama kaçıyorum ki.
Ya ne yapayım?
Yani ne yapayım?
Tam olduğun yerde kalsana bir.
Ha.
O tepede misin hala? Neredesin oğlum?
Arkandayım. <laughs> Korktum biraz. <laughs>
Neredesin?
Şeydeyim, kendi base'imdeyim. Göster. Bak görüyorsun beni.
Yok görmüyorum.
Ortadan baksana benim base'ime.
Ortadan mı bakayım? Görmüyorum. Aha gördüm seni.
Ben de seni gördüm. Göster kafana.
Allah yanlış yaptım. Bir dakika ya.
Hadi ya.
Ya bir dakika bir dakika.
Ne diyorlar?
Ya oğlum benimki kafayı çevirmedi.
VS'deyiz.
Ya kafayı çevirmedi ya.
Oy. Arkadaşlar yavaş yürüme bug'ına rağmen. Ne? Mermi çok var aga onun. Bakalım güzel bir vuruş çıkacak mı? Yaptım ya bir iki tane. Yine de. Aa, 30 saniye AVM.
Uy.
Ne vurdun?
Uy nasıl vurdum?
Ya MS var. Ya bana ne, MS vardı arkadaşlar.
Uy hayatımda ilk defa vurdum.
Ben vurmuştum ya onu.
Neredesin lan? Nasıl?
Ne?
Bir dakika. Ya oğlum mermi dolduruyor.
<laughs> Çok basitti.
Ya mermi dolduruyor.
Ve birincinin galibi benim Frozen Yunus arkadaşlar. İkinci VS'ye geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci VS'deyiz. Arkadaşlar bu VS AR VS, yani ben de AR olacağım ama ben tekli de oynayacağım. Abim daha yeni olduğu için VS'ye geçelim. Arkadaşlar ikinci VS'deyiz.
Şey diyeceğim ya, bu bak neden bak yapıyor?
Bilmiyorum ki abi. Odalar oldu dakika. Çok uzun. İki olsun bir araya gelmemeli. Mermi bitmemiş miydi?
Hemen tabii.
Ya tam ama bu sefer AR olduğu için gösterme yapabiliriz. Bak sen ortadasın büyük ihtimal.
Lan.
Öl artık.
Oo son anda öldürdüm.
80.
Son anda öldürdüm.
Göster tamam mı? Ortadan göster.
Oğlum dur lan bir canım da olsun.
Fark etmez abi, ben teklideyim zaten.
Hadi be abi dur la.
Uy.
Bir canım da olsun.
Tamam. Ben ortadayım, göstereceğim sana. Açık göstereceğim ama sen hiç açık oynama. Ama sen hiç açık oynamıyorsun kardeşim. Sen de alıyorsun.
Lan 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 ölüyor. Ya oğlum bir.
Uy.
Ya şu tahta engelledi ya.
Güzeldi. <laughs> Ya. O da benim şansıma.
Ya tahta çok engelliyor ya.
Neredesin?
Seni bekliyorum. Ya hacı nereden vuruyor ya? Ya vurmuş olman lazım.
Hadi yoksun.
Canım yok, canım yok. Nasıl?
Uy güzel güzel.
Ne var?
Hile falan yok abi. Teklideyim arkadaşlar.
Ben tekrar nasıl devam ediyorum bu kadar ya?
Bak bak sonra bak. Dön geri oraya. Bak ama kaçıyor musun sen?
Ya oğlum.
Ama yeter ha. O sırada <laughs> yeter diye ölmüşüm. <laughs> Bakın otu da otu olsun.
Oğlum senin yüzünden AVM de heba oldu lan.
Aha, bak bak ya skopumu döndüremedim, bekle.
Ben de öldüm.
Elim yapıştı. Canı bir, canı bir.
Ya benimki niye isabet etmiyor la?
Göster. Abi göster.
Bekle bekle bekle. Canım yok, canım yok.
O göstermiyor mu hiç? Aa, ama göstermiyor hiç.
Oo benim UMP mermisi bitti.
<laughs> Aynen.
Akraba geçtim. Tamam öldür de ben şey yapacağım.
Neredesin?
Oğlum lan hani 8'deydi?
<laughs> Öldür dedin.
Aga be.
<laughs> Neyse tamam, şu an yerinden teklideyim. Ama böyle de pusmak olmadı abi.
Ne? Nasıl ya?
Frozen Yunus farkı.
Ya imkansız.
Ay olmadı olmadı. Çok artistlendim.
Ya hacı ne yapıyor bu ya? Ölmüyor yarım saattir.
<laughs> Abi maalesef şu an canım bir, şu an öldürürsün. Bak pinkleyeceğim. Oy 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 canım bir, canım bir, canım bir, canım bir. Neredesin? Oy güzel vurdu, güzel vurdu. Ama canım bir de. Otoya geçeyim mi abi?
Ya oğlum geçsen ne olacak, geçmesen ne olacak? Lan ne oluyor? Ben...
Geçsem bu olacak.
Oğlum şaşırdı biraz.
<laughs>
Ya oğlum.
İki golsüz bir araya.
Ya yarım saat mermi doldurmuyor benimki vallahi ya.
Son anda.
Nerede la bu?
Ya yeter artık ya. Öldüm.
Şey oldu.
Ben yeniden tekliğe geçiyorum arkadaşlar. Belki canı sıkılır diye.
Ya oğlum duvar arkası vuruyor.
Evet hileyim ya.
Nasıl? Oğlum saklandım ya o kadar.
Kastı, çok kastı. Çok kastı. Hala kasıyor. Ben bakıyorum şu an.
Ne? Ne?
Havada tek atarım tamam olsun.
Ne? Emin misin? Göstersene kafacığını. Gösterdiğin gibi yok olacaksın.
Hadi be. Lan bir dakika, ne oluyor?
Ne oluyor?
Canım bir de olsun. Çok yavaş ya. Lan ben ortam nasıl vuruyorsun imkansız.
<laughs> İncecik bir nokta görmem yeterli ya. Oo, vurdu. Bu sefer vurdu. Ya hızlı geçeceğini zannettim. Niye yavaş yavaş bekliyorsun?
Ya ben vurdum.
Vuruyor.
Allah billahi ben vurdum.
Allah Allah. Okundun mu abi? Abim okunmuş.
Ya sen vuramıyorsun.
Ay ay öldüm. <laughs> Öldüm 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 öldüm.
Ya vurmuyor, ya vurmuyor.
Vurmuyor. <laughs> Arkadaşlar hadi bir tane de sizin için vuruş yapacağım.
Ya oğlum çok saçma ya benim lan.
Ya bir saniye dur. Oh, olmadı. Uy ya vurdum tam. Arkadaşlar siz onu het yemiş gibi düşünebilir misiniz diyecektim. Vuruyordum yeniden.
Neredesin oğlum ya?
Bak buradayım. Ne? Vurdum. Vurdum.
Evet ben vurdum.
Nasıl? Çok oyalandım arkadaşlar.
Oğlum kafadan vurdum, kafadan vurdum.
Evet.
Bir dakika dur ya. Ya oğlum mermi yeniliyorum la.
<laughs> H S H S H S.
Lan bir şey yapamıyorum, bir şey yapamıyorum. Mermi yeniliyorum daha.
Arkadaşlar 3x ayarı için Frozen Yunus. Ne?
Son saniye, son saniye.
Ya aga saniye bitti diye saldım var ya.
Son saniye.
Kanalımıza abone olup unutmayın.
Videoya katmayı.
Hadi görüşürüz. Hadi.